Allah'ım, dostlarına vaat ettiğin şeylere doğru koşmadaki zaafımı, düşmanlarını korkuttuğun şeylerden kaçınmadaki güçsüzlüğümü, üzüntülerimin çokluğunu ve tutkularımın dürtüsünü sana şikayet ediyorum. Allah'ım, batınımın kötülüğünden dolayı beni rüsva etmedin. Günahlarımdan dolayı beni helak etmedin. Sen beni çağırdığında ağır davrandığım halde ben seni çağırdığımda hemen icabet ediyorsun. Dilediğim her ihtiyacımı senden isteyebiliyorum. Nerede olursam olayım, sırrımı sana açabiliyorum. Bu yüzden senden başkasını çağırmam. Senden başkasına ümit bağlamam. Lebbeyke lebbeyk. Davetine icabet ettim, emrindeyim. Sana şikayette bulunanı duyarsın. Sana güvenerek seni vekil edene kucak açarsın. Sana sarılanı kurtarırsın ve sana sığınanın üzüntüsünü giderirsin. Allah'ım, şu halde şükrümün azlığından dolayı beni ahiret ve dünya hayrından mahrum etme ve bildiğin günahlarımı bağışla. Eğer azap edecek olursan bunu hak etmişim. Çünkü ben kendime zulmeden, fırsatları kaçıran, ömrünü zayi eden, günahkar, suçlu, ihmalkar, tembel, nasibinden gaflet eden biriyim. Eğer bağışlayacak olursan sen acıyanların en merhametlisisin. Ey ne yerde ve ne de gökte kendisine hiçbir şey gizli kalmayan Allah! Kendi yarattığın nasıl sana gizli kalabilir ey Rabbim? Kendi yaptığının sayısını nasıl bilmezsin ki? Kendi yönettiğin nasıl senden gizlenebilir ki? Hayatı senin rızkına bağlı olan nasıl senden kaçabilir ki? Senin mülkünden başka gidecek bir yeri olmayan nasıl senden kurtulabilir ki? Her türlü eksiklikten münezzehsin sen. Yarattıklarının senden en çok korkanı, seni en iyi tanıyandır. Sana karşı en mütevazı olanı, sana en çok itaat edenidir ve katında en değersiz, hor olanı, senin rızkını yiyip senden başkasına ibadet edenidir.
Münezzehsin sen. Sana ortak koşan ve Rasullerini yalanlayan, saltanatından bir şey eksiltemez. Hükmünden hoşlanmayan, emrini geri çeviremez. Kudretini yalanlayan, kendini senden koruyamaz. Senden başkasına ibadet eden, senin elinden kurtuluş olmaz. Ve seninle karşılaşmak isteyen, dünyada ebedi yaşatılmaz. Münezzehsin sen. Makamın ne de büyük, saltanatın ne de galip, gücün ne de şiddetli ve emrin ne de geçerlidir. Münezzehsin sen, bütün yarattıklarına ölümü yazdın. Seni birleyene de, seni inkar edene de, herkes ölümü tadacak, herkes sana dönecektir. Ne de kutlu, ne de yücesin sen. Senden başka ilah yoktur. Teksin, ortağın bulunmamaktadır. Sana inanmış, elçilerini doğrulamış, kitabını kabullenmiş, senin dışında her mabudu inkar etmiş ve senden başkasına ibadet edenlerden uzak olduğumu haykırmışım. Allah'ım, ben her zaman amelimi az bularak, günahımı itiraf ederek ve hatalarımı kabullenerek sabahlayıp akşamlamaktayım. Kendi aleyhimde haddi aşıp ölçüyü taşırmam beni hor kıldı. Amelim beni helak etti. Tutkularım beni alçalttı ve şehvetlerim, nefsani isteklerim beni her hayırdan mahrum bıraktı. O halde ey Mevlam, uzun arzulara takılarak nefsi boş şeylerle uğraşan, damarlarından, atmayışından, bedenini gaflet içinde bulunan, nimetlerin çokluğundan kalbi azmış olan, döneceği yer, ahiret hakkındaki düşüncesi pek sığ olan, arzularına yenik düşmüş, tutkularına uyarak azmış, dünyanın sultası altına girmiş, ölümün gölgesini üzerinde hissetmiş, günahları çok olan, hatalarını itiraf eden, senden başka Rabbi, senden gayri velisi olmayan ve kendini senden kurtaracak biri bulunmadığının, senden ancak sana kaçabileceğinin bilincinde olan biri olarak senden rahmetini dileniyorum.
Allah'ım, bütün yarattıklarına farz olan hakkın, Resulüne seni onunla tenzih etmesini emrettiğin büyük ismin ve eskimeyen, değişmeyen ve fani olmayan kerim zatın yüceliği hürmetine senden Muhammed ve Ali Muhammed'e selat etmeni ve sana kulluk etmekle beni diğer her şeyden müstağni kılmanı, senden korkmakla dünyadan yana gönlümü ferahlatmanı ve rahmetinle tekrar bana bol bağışlarda bulunmanı istiyorum. Çünkü ben yalnız sana kaçıyor, senden korkuyor, senden medet umuyor, sana ümit bağlıyor, seni çağırıyor, sana sığınıyor, sana güveniyor, senden yardım diliyor, sana inanıyor, seni vekil ediniyor ve senin cömertliğinin ve keremine itimat ediyorum. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.